Şimdi Engelleri Aşan Gönüllü ödülüne geçiyoruz. Bu ödülü takdim etmek üzere Yeşilay Genel Başkanı Doçent Doktor Sayın Mehmet Dinç'i sahneye davet ediyorum. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz. Yine sevgili arkadaşlarım ekrana yansıtacaklar o hikayeyi. Bir bisiklet kazası sonrası vücudunun %98'i felç kalan, özel kafa takip sistemine yazılım geliştirmeye devam ederek teknolojiyle engelleri aşmanın güçlü bir örneğini sergileyen, engelli bireyler için ücretsiz yazılımlar üreten, aynı zamanda azmi ve yenilikçiliği projeleriyle topluma katkı sunan sevgili Erkan Hürnalı alkışlarınızla. Kendileri aramızda değil ama sevgili Erkan'ın bize bir video mesajı var. Yapay zeka uygulanarak yapılmış. Sevgili arkadaşlarım, eğer o görüntüyü de getirebilirlerse çok sevineceğim.
Değerli Hazirun ve pek kıymetli katılımcılar, çok vaktinizi almamaya çalışacağım. Ama şunu da samimi olarak sizlerle paylaşmak istiyorum ki bu projeyi ilk geliştirdiğimde doğrusu biraz hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü pek fazla ilgi görmemişti. Hatta eşi dostu saymazsak hiç ilgi görmedi denilebilir. Halbuki benim durumumdaki insanların hayatlarını çok kolaylaştıracaktı. Açık kaynak olarak yayınladığımda bile, yani programın kodlarını herkese açtığımda dahi tabiri caizse kimse dönüp bakmadı. Ben programı sağlıklı insanlarla birlikte geliştirmeye devam ederiz diye hayal ediyordum. Ama kimse oralı olmadı. Kendilerince haklıydılar tabii. Sonuçta bu programı en fazla kaç engelli kullanabilirdi ki? Sonra bir şey oldu. Birileri bunun bir iyilik hareketi olduğunu fark etti. Benim inancıma göre göklerin ve yerin, her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Ve her şeyi görür, bilir. Onun için de derler ki, iyiliği yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. İşte benim projemin de bu programda değerlendirilmeye alındığını ilk öğrendiğimde Allah'a olan inancım bir kat daha arttı. Dedim bizim Halik yine yaptı yapacağını. Bir salon dolusu insanla gördü senin zerre hükmündeki iyiliğini. Onun için size çok teşekkür ederim. İyiliğe olan inancımı kamçıladınız. Tekrar teşekkür ederim.
Evet, alkışlar Erkan Hürnalı için. Sevgili Erkan Hürnalı adına Sayın Genel Başkanım, sizi burada misafir edeceğiz. Lütfen buyurun. Sevgili ablası Aysun Çam ve eniştesi Koray Çam buradalar. Yeşilay Genel Başkanı Doçent Doktor Sayın Mehmet Dinç veriyorlar. Bu ödülü, Engelleri Aşan Gönüllü ödülünü Sevgili Erkan Hürnalı'nın ablası Aysun Çam ve eniştesi Koray Çam alıyorlar. Güçlü alkışlarınızla. Çok teşekkürler. Sağ olun.